Merhaba gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Kıymetli dostlarım, ee, özel danışmanlıklarımız devam ediyor, genel danışmanlıklarımız devam ediyor. Bizleri takip ettiğiniz için, bizlerde kaldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Güzel bir akşam olması dileğiyle huzur vaktine hoş geldiniz. Kıymetli dostlarım, bugün size kağıt kahve e, falı çekmeyi düşünüyorum. Ama yorumlara istediğiniz falları söylerseniz e, talep yoğunluğuna göre istediğiniz bakımı yapabilirim. Şimdi canlarım, yorumları okuyorum. Pek çok gönül dostumun dua bilmediğini, e, dua okuyamadığını, sıkıldığını gibi şeyler duyuyorum. Şimdi canlarım, ben e, eleştiri yapmıyorum. Onlara özel olarak söylediğim şeyleri tekrar tekrar etmelerini rica ediyorum. Size farklı dualarda paylaşacağımı zaman içinde söylemiştim. Şimdi e, eğer ki dua okumuyorsak, okuyamıyorsak ya da çalıştığımız için vaktimiz olmuyor, biz de duayı bilmediğimiz için açıp okuyamıyorsak. Benim söylediğim ve bunlara benzer olan şeyleri lütfen tekrar eder misiniz? Allah'ım, içimde sıkıntı var. Sen nasip etmeyeceğin şeyi hayal ettirmezsin biliyorum. Hayal ettirdiğine göre nasibimde vardır. Her şeyin hayırlısını sen bilirsin. Her şeyin en güzelini sen bilirsin. En hayırlısını, en güzelini bana da yaz Rabbim demek çok güzel bir duadır. Bununla birlikte e, normal dualara da zaman zaman yer vereceğim. Bilginiz olsun. E, ama bununla birlikte e, bir tane sizlere acilen vereyim. Halsizlik hisseden, yorgunluk hisseden bir hafta boyunca, yani yedi gün, yedi günün her günü yüz otuz defa ya kaviyyü ya metin zikrini çeksin. Kendini halsiz, yorgun hisseden yedi gün boyunca her gün bir kere yüz otuz defa olmak şartıyla ya kaviyyü ya metin, ya kaviyyü ya metin derse Rabbim İnşallah üzerindeki hastalıkları, halsizlikleri, yorgunlukları alıp kendilerini daha iyi hissedecektir. Şunu unutmayın ki Allah bazen en güzel kapıları açmak için kullarını dar kapılardan geçirir. Sabırla beklemek, şükretmek bize düşer. Unutmayın, her şeyin en gücü, en zoru, en güzelidir diyerek huzur saatine bakımımdan devam etmek istiyorum. Kıymetli dostlarım, dualarla açıyoruz, dualarla kapatıyoruz. Ben size sizin isteğiniz doğrultusunda dualara devam edeceğimi söylüyorum. Lütfen yorumları bekliyorum. Eğer istemeyen gönül dostlarım varsa darılmam, gücenmem. Gerçekten bir daha bunlara değinmeyebilirim. Ben yorumları aç, açıp okuyorum ve pek çok gönül dostumun istediğini gördüğüm için denenmiş ve gerçekten takdir görmüş özel olan duaları sizinle paylaşıyorum can dostlarım. Şimdi kıymetli dostlarım, ben hazırlarken niyetler, dilekler, hacetler tutulsun. İstekler, beklentiler, olması istenen şeyler, niyetler, dilekler tutulduysa şimdi harf seçelim ki bakalım harflerden uyumlananları şöyle bir görelim. A, M, N, E, son iki harf K, son bir harf H. Harflerimizi hatırlayalım. H, A, E, K, M ve N dedik. Şimdi bu harfte olanlar daha çok uyumlanabilir ama benim harfim yok, dinledim, uyumlandım diyene de yok demeyiz. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi kimin üzerine niyet etmek istiyorsan onun adında, soyadında da bu harfler olabilir diyoruz. Ve e, Şimdi bugünkü balımıza bakarken, bugünkü yorumlarımıza başlarken güzel enerjilerinizi gönderdiyseniz buyurun huzur saatine. Mutlu bir akşam, güzel bir akşam sizinle olsun diyorum. Daha önceden yaşadığın ama sonradan bir takım şeyler yüzünden ayrıldığın bir arkadaşınla güçlü bağların oluşacak. Bu arkadaşın normal bir arkadaş, dost, sevgili, eş de olma ihtimali var. Ama e, şu anda ondan maalesef ki küs olduğun, dargın olduğun veya anlaşamadığın bir süreçtesin. Yalnız ayrı derken aynı evde de ayrı olabilirsin. Yani aynı evdesindir, ayrılmamışsındır ama o insana karşı hiçbir şey hissetmiyorsundur. Aynı şekilde o da sana karşı hiçbir şey hissetmiyordur. Ve bu insanla artık her şey bitmiştir. Aynı ortamı solusanız da, aynı havayı solusanız da, aynı düşünce, aynı fikir asla ve asla paylaşmıyorsunuzdur. Böyle birisi varsa hayatınızda ya da iş arkadaşı, okul arkadaşı, her kimse e, bu insana güçlü bağlarla yeniden bağlanacağınız, arkadaşlığınızın, eşinizin, sevgilinizin hayatınıza yeniden kazanılacağı güzel bir süreç başlıyor. İş hayatınızla ilgili, işle ilgili beklentileri olan gönül dostlarım. Kendinizle ilgili yeni fikirler, yeni kararlar, yeni beklentiler. Yani e, şu anda yaptığınız iş de olabilir, yeni bir iş de olabilir ama siz yeni bir fikir yürüteceksiniz. Ve bu fikir üzerine plan, proje, tasarı, birileriyle görüşme, bir yerlerle oturup kalkma, yani e, bir kargaşa, bir heyecan, e, bir koşuşturmadan sonra isteklerinizin gerçekleşeceği. Hani başta bir fikriniz var demiştim ya, artık o fikrinizi eyleme geçireceğiniz güzel bir sürece başlayacağınız ve e, iş üzerine maddi imkanlarınızın e, çok fazla gelişeceği ve plan projenizin tıkır tıkır işlediği bir sürece giriyorsunuz.
Ama her konuda olduğu gibi bu konuda da fikirlerini yürüten, bu işi yapamazsın diyen, bu iş tutmaz diyen gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Birçok yorumlar kulağına gelecek. Sense kendi hayatınla ilgili kimsenin yorum yapmasını isteme. Kabul de etme. Şunu unutma ki ağzı olan konuşuyor. Sen insanları durduramazsın. Sadece sen kendine bak, sadece sen kendi önüne bak ve hayatını kendin şekillendirdiğin kendi doğrularından devam ettirmeye gayret göster gönül dostum. Evet, insanlarla ee, uğraşma, şöyle uğraşma, onları susturmaya, kendini onlara anlattırmaya uğraşma. Ama bu insanların dedikodu yapanları da aranızda çıkmış. Bir insan dedikodu niye yapar? Ee, şöyle diyebilirim. Bana göre ya bir insanın hakkında yalan yanlış konuşan bir insan o insanın kötülüğünü istiyordur ya da üzmek için yapar ya da enerjisini çalmak için yapar. Ben böyle düşünüyorum. Şimdi e, herkes kendi yaşantısına baksa, kendi eksiğini görse, kendi fazlasını görse zaten dışarıya vakit ayıramaz, vakit bulamaz. Çünkü hepimizin dertleri, tasaları, sıkıntıları, iyileri, doğruları, yanlışları, güzellikleri bir sürü eylemi var. Etrafa göz açacak kadar boş insan değiliz demek istiyorum. Ve senin işlerine yorum yapmaları, sana karışmaları gibi bir de dedikodunu yapacaklar, bilgin olsun. Bu arada e, nasıl bunları dinlemeyeceğini söylediysem kulağına gelen dedikodulara da bence kulağını tıka. Yani dedikoduları da duyma, çünkü benim burada gördüğüm bana yansıyan bu dedikodulara takarsan, bu dedikodulara e, duyarsan üzüleceğin e, ve bunlara kulağını tıkamazsan mutsuz olacağını da görebiliyorum. Zaten dedikodu dedikoduyla gelir. Dedikoduyu getirene de bence güvenme. Sana getiren kişi bence dışarı çıkar, senin dedikodunu da yapar. Yani bence onu da dinleme. Bence onu da konuşturma. Bence dedikoduyu yapan değil, getiren daha tehlikelidir. Bu tür insanlardan uzak durmak bu iş hayatında değil, senin hayatının tümünde senin için en değerlidir. Bu insanları hayatına sokma, varsa da Çıkar at derim. Şimdi eğer ki iş yerinde amacın, hedefin kariyerse sağlam adımların var. Ama bu kariyerin gelir gelmez sana maddi yönden bir şeyler getireceğini, maddi imkanların güzelliğini düşünüyorsan hemen değil. Ama e, amacın, hedef kariyerse kariyerin sağlamlığı mümkün. Peki yeni iş kuranlar, beklediğini bulamayanlar varsa aramızda, öyle hemen ee, bir şeylerin düzene girecek gibi görünmüyor ama çok da kötü olduğunu söyleyemem. Yeni işinizin, yeni iş yerinizin toparlanma sürecine zaman veriyor. Sen yeni işine, yeni durumlara e, toparlanman için sen de zaman vermelisin. Ama pek çok e, gönül dostumun darda olduğunu, sıkıntıda olduğunu ve e, bu iş yerleriyle ilgili varını yoğunu harcadığını, tüm e, dayanacak gücü kalmadığını görüyorum. Ama açarken bunları çok iyi düşünmeliydiler. Ama şimdi hani deriz ya, ölmüş de olmuşa çare yok, önümüze bakalım diye. Evet, e, huzurunuzun, paranızın güzel olacağı, e, hatta diyebilirim ki güzel bir e, iş yeri sahip olduğunuzu anlayacağınız günler var. Biraz daha sabredin, olur mu? Biraz daha her şeyin iyisini, en güzelini düşünün. Gerçekten sizi en güzeli bulacaktır. Şimdi Nisan ayının gelmesiyle pek çoğumuzun pek çok konuda beklentileri değişecek. Yalnız olanların Nisan ayından sonra, bakın Mart bitecek, Nisan'ın belli bir seviyesinden sonra, tarih vermese de Nisan'ın ilk haftasından sonra yalnız olanlara yeni bir aşk. Evli olanlara evliliğini sürdürecek güzel beklentiler. Kısacası aşkta yüzün gülecek. Ama evliysen de, yani yeni aşk değil de eski aşkından bir şeylere devam edeceksen, eski ilişki diyelim, sadece evli de olman şart değil. Onunla birlikte yeni bir aşka da başlayacaksan, burada mutsuz olmanı gerektiren, sana mutsuzluk getirecek olan tek faktör var. Ve bu da senin elinde.
Geçmişte yaşanılanları ya da onun yaşadıklarını gündeme getirmen huzursuzluğuna birebir işarettir. Asla ve asla geçmişe takılı kalmaman gerekiyor. Sadece sen değil, barıştığın eşin, arkadaşında. Geçmişe tamamen üzerini örtüp silip bir daha asla açmamanız gerekiyor. Yeni bir aşkın da varsa, yeni bir aşkla da karşılaşsan, onun geçmişte yaşadığı, senin geçmişte yaşadığın sizin geleceğiniz olamaz. Onu ısıtıp ısıtıp önünüze sürmeniz size mutluluk getirmez. Yeni bir başlangıçta bile hemen ağırlığınızı koymalı, güzel bir ilişkiye, köklü bir ilişkiye, ilişkide değişikliğe gitmeyi düşündüğünüz anda bunu uygun bir dille anlatmalı ve siz de yapmalısınız. Aynı şekilde dargın olduğunuz eşiniz, partneriniz, aşkınız, her kimse, aklınızdaki kalbinizdeki kişi yeniden tekrardan bir şeyler yaş- yaşamaya başlayacak olan gönül dostlarım var. Nisan'ın ilk haftasından sonra başlayacağınız bu birlikteliklerde asla ve asla geçmişi her ikiniz de ortaya koymayın. Çünkü bu geçmiş size üzüntüden, sıkıntıdan başka asla bir şey vermeyecektir. Bilginiz olsun. Şimdi canlarım, eğer ki ee, bu dönemde bir takım beklentileriniz varsa, maddi yönden param olsun şunu yapacağım, param olsun şunu alacağım, yaza bunu yaparız, kışa kadar şunu yapsak dediğiniz bir takım maddi yönden beklentileriniz varsa, pek çok gönül dostumun bu beklentilerine kavuşması, verdiği yaz, bahar, kış bu yıl hangi aya hangi günü söylüyorsa buna kavuşabilmek için ellerini sıkı, biraz daha bazı şeylerden tolerans gösterecekleri, yani ellerine e, geçmesini istedikleri şeye kavuşmaları için Birazcık kemerleri sıkıp bunu da başaracağını görüyorum. Güzel bir sıkı dönem, güzel bir planlı, güzel bir para birikintisi veyahut da güzel bir adım atacaklar bu konuda ve böyle diyebilirim ki aklınızdaki, kalbinizdeki parasal yönden, maddi yönden beklentiniz her neyse ona kavuşabileceksiniz. Ama attığınız adımla. Yolun ağzında kalpli bir konuşmanız var. Bir yere gideceksiniz, gönülden sevdiğiniz veya seveceğiniz bir insanla karşılıklı konuşmanız, bir sohbetiniz var. Ve bu sohbetten sonra kalp çıkmış, birbirinize olan sevginiz, gönül bağlılığınız daha da artacak. Bunu söyleyebilirim. Bu insanın geçmişte veya şu anda bile çok suskunluğu, sessizliği çıkmış. Size kendini ifade ettiğinde, size bir şeyler anlattığında siz bu insana hak vereceksiniz. Hak vermeseniz de geçmişte yaşanılanların üstüne bir çizik atıp ona yeniden tekrardan bağlanacağınız ve kendisine karşı sevginiz olduğunu hissedeceğiniz bir süreciniz olacak. Ama bunun adı asla acıma değil, sevgi gönül dostlarım. Evet canlarım, beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yeniden tekrardan görüşene kadar şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Özel danışmanlık için numaralarımı sabitledim. Lütfen e, yazarak bilgi alın. Kıymetli dostlarım, e, benim verdiğim emeğin, benim verdiğim yorumların sonuna geldik. Sıra sizde. Buraya kadar geldiysen zaten emeğime saygı göstermişsindir. Bu videoyu sonuna kadar izleyenler inşallah bu bakımının tamamından faydalanırlar. Şimdi sıra sizde. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hepinize tek tek hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın gönül dostlarım.